Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. E, nihayet emekli vatandaşlarımızın beklediği promosyon taban ücretleri kesinleşti değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, tüm emekli vatandaşlarımıza müjde. Tüm emekli vatandaşlarımıza müjde. Promosyon emekli taban ücretleri kesinleşti. Bu konuda sizlere detaylı açıklamalarda bulunacağım değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. E, biliyorsunuz e, bankalarla e, yetkililer görüşüyordu. E, emekli vatandaşlarımızın promosyonları ile ilgili taban ücretleri değerli izleyicilerimiz. Şu anda bu taban ücretler kesinleşti. Müjdeli bir haber. Bu müjdeli haberi tüm emekli vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum değerli izleyicilerimiz. Peki nedir bu müjdeli haberimiz? Şimdi emekli maaşı değerli izleyicilerimiz bin beş yüz e, emekli maaşı bin beş yüz liranın altında olanlara beş yüz lira taban ücret, taban promosyon verilecek. Tekrar ediyorum. Emekli maaşı bin beş yüz lira olan bir emekli vatandaşlarımıza en az beş yüz T L verilecek. En az. Maaşı bin beş yüz lira ile iki bin beş yüz lira arasında olan bir emekli vatandaşımıza en az altı yüz yirmi beş T L veriliyor. Tekrar ediyorum. Maaşı bin beş yüz ila iki bin beş yüz lira arasında olan bir emekli vatandaşımıza en az altı yüz yirmi beş T L verilecek. Daha az olmaz yani. Daha az yok. Maaşı iki bin beş yüz lira ile iki bin beş yüz liranın üstünde olan bir vatandaşımıza ise dikkat, en az yedi yüz elli T L promosyon verecek bankalar değerli izleyicilerimiz. Burayı tekrar ediyorum. Dikkat edin, bunlar en az. Birazdan bankaların yaptığı kampanyalardan bahsedeceğim. En az maaşı bin beş yüzün altındaysa e, ben üç yıl boyunca maaşımı sizden alıyorum dediğinde herhangi bir bankaya gittiğinde bin beş yüzün altında olanlar beş yüz T L promosyon alacaklar en az. Maaşı bin beş yüz ila iki bin beş yüz arasında olanlar en az en az altı yüz yirmi beş lira alacaklar. Maaşı iki bin beş yüz lira ve üzerinde olan emekli vatandaşlarımız ise en az yedi yüz elli T L alacaklar. Şimdi bazı bankalar çeşitli kampanyalarla bunun da üzerine çıkıyorlar. Şimdi bu konuda sizlere detaylı bilgiler vereceğim değerli izleyicilerimiz. Bu yayını e, varsa emekli tanıdıklarınız hemen paylaşabilirsiniz. E, değerli izleyicilerimiz, bilgiler olsunlar. Çünkü bu detaylı bilgiler onlar için çok önemli. Tüm bankaların ne verdiğini bilin. Ona göre kendi istek, irade ve arzunuzla gider o bankaya e, maaşımı sizden alacağım üç yıl boyunca taahhüdünde bulunarak promosyonunuzu alırsınız. <clears throat> Şimdi bankalar hakkında bilgi veriyorum.
Halk Bankası maaşa göre beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira veya yedi yüz elli lira promosyon ödeyecek. Maaşın miktarına göre kim? Halk Bankası. Yani taban ücretleri ödüyor Halk Bankası. Ekstra bir şey yok. İ N G Bankası'na geliyoruz değerli izleyicilerimiz. İ N G Bankası da yine maaşa göre beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira, yedi yüz elli lira ödeyecek. Ayrıca İ N G banka kartı ile, ki kredi kartı da olabilir bu, normal para çekme A T M kartı da olabilir. Bir ay içerisinde yedi yüz elli lira alışveriş yaptığınızda veya faturalarınızı buradan ödediğinizde, benzininizi, yakıtınızı buradan aldığınızda, yani tüm harcamalarınızı o kart ile yaptığınızda en az yedi yüz elli lira her ay için üç yıl boyunca elli T L verecek. Kim? İ N G Bank. üç yıl otuz altı ay eder. otuz altı çarpı elli ne yapar? bin sekiz yüz. E başta da beş yüz veya altı yüz yirmi beş ve yedi yüz elli maaşa göre bir miktar veriyor. bin sekiz yüzü buna toplayın. Yani e, maaşa göre değerli izleyicilerimiz iki üç yüz, iki yedi yüz, iki sekiz yüz gibi bir miktar ediyoruz e, değerli izleyicilerimiz. Hangi banka bu? İ N G Bank. Tekrar ediyorum. Her ay yedi yüz elli liralık bir harcama yaptığınızda e, nakit kartıyla veyahut da e, kredi kartıyla her türlü harcama olabilir bu. Fatura otomatik ödeme talimatları olabilir vesaire. Her ay için elli T L. Evet, yine e, İş Bankası beş yüz lira, altı yüz yirmi beş lira, yedi yüz elli lira veriyor kim? İş Bankası. Geçiyorum Garanti B B V A. Garanti B B V A ek ürün koşulu olmadan, yani herhangi bir ek ürün koşulu olmadan emekli maaşına göre sekiz yüz, bin, bin iki yüz lira veriyor. Kim? Garanti B B V A. Bu da dikkat çekiyor. Herhangi bir ek ürün koşulu aramadan Garanti B B V A emekli maaşına göre sekiz yüz, bin, bin iki yüz lira veriyor. Bu da dikkat çekiyor değerli izleyicilerimiz. Gelelim Türkiye Ekonomi Bankası'na. Türkiye Ekonomi Bankası diyor ki iki tane otomatik ödeme talimatı verene emekli maaşına göre sekiz yüz elli, bin yüz yirmi beş ve bin iki yüz elli lira verecek. Tekrar ediyorum, Türkiye Ekonomi Bankası T E B iki tane otomatik ödeme talimatı verene emekli maaşına göre sekiz yüz elli, bin yüz yirmi beş veya bin iki yüz elli lira veriyor. Ayrıca on tane emekli getirene de bin beş yüz lira ödeyecek. Kim? Türkiye Ekonomi Bankası T E B. Geliyoruz Ziraat Bankası'na. Ziraat Bankası emekli maaşına göre beş yüz, altı yüz yirmi beş veya yedi yüz elli lira taban ücretleri ödeyecek değerli izleyicilerimiz.
Evet, peki bu konuda dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Promosyon almanın en önemli koşulu emekli aylığının üç yıl süreyle o bankadan alınacağına dair bir taahhütte bulunmak. Bankanın farklı bir dayatmasını kabul etmeyelim. Ancak bazı bankalar ilave koşullar karşılığında taban promosyondan daha yüksek ödeme yapabiliyorlar. Bu şartları dikkatlice izleyelim değerli izleyicilerimiz. E, dikkatlice inceleyelim ve ona göre kararımızı ne yapalım, verelim. S G K ile protokol imzalayan bankalar emekli maaşının tutarına göre belirlenen taban promosyon üzerinden ödeme yapacak. Dolayısıyla bu taban promosyonun altında herhangi bir ödeme yapılırsa onu ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz. Nedir o taban ücretler? Bir daha söylüyorum onları. Maaşınız, emekli vatandaşlarımızın maaşı bin beş yüz liranın altındaysa en az beş yüz lira taban promosyon alacaksınız. En az beş yüz. bin beş yüz, e, bin beş yüz ile iki bin beş yüz arasındaysa altı yüz yirmi beş lira alacaksınız en az. iki bin beş yüzün üzerindeyse en az yedi yüz elli lira promosyon alacaksınız. Yani bu miktarlardan daha az eğer banka verirse bunu asla kabul etmeyelim değerli izleyicilerimiz. Evet. Ee, başvuru yapmamız gerekiyor. üç yıllık taahhütname dolar dolmaz yapılabilecek. Taahhütname Mart iki bin on yedide vermiş olan bu ay içerisinde, Nisan iki bin on yedide veren ise önümüzdeki ay ne yapabilecek? Başvuruda bulunabilecek değerli izleyicilerimiz. Peki sürenin sonunu beklemek zorunda mıyız? Evet, bu soruya cevap veriyorum. Hayır değerli izleyicilerimiz, sürenin sonunu beklemek zorunda değiliz. Ee, şimdi başvurunun süresini beklemek zorunda değiliz. üç yıllık toplam süreden kalan süreye ait promosyon iade edilerek başka bankaya geçmek mümkün. Ee, bunu da tekrar ediyorum. Yani diyelim ki siz e, geç emekli oldunuz, yeni emekli oldunuz. E, iki yıl oldu diyelim ki. iki yıl oldu. Ne kaldı? Bir yıl kaldı değil mi? Siz bir yıl kala isterseniz başka bir bankaya e, üç yıl sizden alacağım diyerek e, müracaatta bulunabilirsiniz. O bir yıllık ücreti geri iade e, edeceksiniz eski bankaya. Daha avantajlı gördüğünüz başka bir bankaya da ne yapabilirsiniz? Geçiş yapabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Ödemeler ne zaman yapılacak? Tamam, gittik bankaya, dedik ki biz üç yıl maaşımı sizden alacağız. İmzamızı da attık. Peki promosyonumuzu ne zaman alacağız? Şu zaman alacağız değerli izleyicilerimiz. Ödemeler anlaşmayı takip eden, müteakiben emeklinin maaş hesabına peşin yatacak.
Tekrar ediyorum. Ödemeler anlaşmayı mütakiben emeklinin, emeklinin maaş hesabına peşin olarak yatırılacak değerli izleyicilerimiz. Peki yeni emekli olanlar da e, bu promosyondan faydalanabilirler mi? Tabii ki faydalanabilirler. Yeni emekli olan vatandaşlarımız da maaşlarını alacağı bankanın şubesine giderek ben üç yıl maaşımı sizden alacağım diyerek bir taahhütte bulunacaklar ve böylece oradan promosyonunu alabilecekler. Tekrar ediyorum, videoyu sonradan açmış olan izleyicilerimiz, emekli vatandaşlarımız olabilir. Şu anda emekli vatandaşlarımızın promosyon, taban promosyon ücretleri kesinleşti. Müjde, müjde, müjde. Kesinleşti. Ee, neydi bunlar? Emekli maaşı bin beş yüz liranın altında olanlara en az beş yüz T L promosyon verilecek. bin beş yüz ila iki bin beş yüz arasında olanlara en az altı yüz yirmi beş lira verilecek. iki bin beş yüz liranın üzerinde olanlara ise en az yedi yüz elli lira promosyon verilecek. Bundan daha fazla veren bankalar var. Onu ben videomuzun içerisinde anlattım, paylaştım. E, dolayısıyla videomuzu yeni açan izleyicilerimiz videonun baş kısmını izlerlerse hangi banka ne kadara veriyor, hangi koşullarla veriyor bunları da e, izlemiş olurlar. Değerli izleyicilerimiz, sizleri ilgilendiren faydalı ve müjdeli haberleri duyurmaya devam edeceğiz. Tabii sizden bir isteğimiz var. O da Atasever Akademi kanalımıza abone olmanız. Daha önemlisi bildirim zilini açmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Ki böyle faydalı müjdeli bilgiler olduğunda anında cep telefonunuza bildirim olarak ne yapsın? Gelsin. Bir de şu video çok önemli. Bilgi açısından çok önemli. O nedenle tanıdığınız emekli vatandaşlarınız varsa, arkadaşlarınız varsa bu videonun linkini mutlaka paylaşın. Paylaşın ki emekli vatandaşlarımız tüm bankalar ne veriyor, ne vermiyor hepsini bilsin, bilgilensin. Ona göre kararını versin, gitsin hangi bankadan alacaksa ona göre alsın. Ama bilgilenmesi açısından şu video çok önemli. O nedenle tüm emekli vatandaşlarımıza sadece emekli olmasına da gerek yok tabii. Yani evladı vardır, babası emeklidir. Yani onun ona rehberlik yapma adına bu videoyu herkese paylaşmakta fayda var. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Sağ olun.